Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Ben ordumu daha demin elmas, otuz elmas verip harcadım. Hazırladım arkadaşlar. Arkadaşlar ya bir büyücü bir adamlara gelmiş, niye bana gelmedi? Yani niye bana gelmedi? Kıştan da yetiyor. Bak kıştan yetiyor, yedi seviye kıştan. Arkadaşlar neden gelmediğini lütfen yazınız arkadaşlar yorum kısmına. Sağ üstteki karttan diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bazen koymayı unutuyorum ama her arkadaşlar. Öncelikle bugünkü videomuzda ne yapacaklarımızı söyleyeyim. Arkadaşlar hem savaş açacağız, hem diğer videomuzda da cinleri yeneceğiz. iki like gelirse cinleri yeneceğiz. Cinleri yenmeye çalışacağız. Arkadaşlar bir de klan savaşlarına gireceğiz arkadaşlar. Kim daha kim savaş yapmış, kim iyi savaş yapmış, kim kötü savaş yapmış. Bir de arkadaşlar klan kuracağız. Anladınız mı? Klandan ayrılalım, ayrılalım. Arkadaşlar klan kuracağız. Furkan Oktay adlı kişi benim arkadaşım oluyor arkadaşlar. Furkan e, lütfen yorum kısmına yazabilir misin kanka? Kimse yazamazsa sen de yaz. Evet arkadaşlar videomuza başlayalım. Bu köy kötü ya. Daha altı seviye belediye binası ezik. Bu yedi seviye yükseliyor, hiçbir şey yok. Öyle köy kötü. Ee, tamam ona saldırsaydım keşke. Keşke saldıraydım. Ya tüh ya. Bakın. Arkadaşlar kara iksir şeysisi meysesi yok. Evet yok. Sadece belediye binası. Dur. Belediye binasında vardı. Ben gerizekalıyım. Noob'um. Arkadaşlar noob Doğan yazın. Öf. Ya ne kadar noob'um. Of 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 of. Bu köy adamım benim. Adamım. Öncelikle bir cinleri salalım. Tamam buradan saldık. Buradan da stock life çekelim. Heh, klan kalesine saldırın. Adamım. Evet, klan kalesinden bir şey çıkmadı. Çıktı sandım, çıkmadı.
Hadi lan. Evet damlalara. Evet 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 evet. Az da paraya saldırın adamlarım benim. Az da paraya saldırın. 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 Maşallah maşallah. Mis gibi mis gibi. Maşallah. kırk bir kere maşallah. kırk bir. Evet. Evet. Ve ve Klan kalesinden bir şey çıkmış mı? Yok. He, bir de öncelikle bir klana yok. Klanımızı oluşturalım öncelikle arkadaşlar. Klan kalesine girelim. Klan oluştur diyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar beş diyelim. Evet. Arkadaşlar nokta yok, nokta koymayalım, sonra zorluk yaşıyorsunuz. beş arkadaşlar ayrı beş E D beş E D beş E D arkadaşlar beş E D beş E. He, bu arada büyük harfle yazıyorsunuz ha. beş E D iki arkadaş. Evet arkadaşlar, beş E'deki arkadaşlarıma yazdım. Tabii ki de açıklama kısmına. Demek e, e, klan turu herkes katılabilir. Evet, herkes katılabilir. Katılmak için gereken puan. Hop hop hop. Tamam, bu kadar. Hatta şu kadar olsun. Evet. Tamam mı? Ayarlı değil. Ayarlı ayarlı değil. Her zaman. Her zaman diyorum ben. Ayarlı değil. Ayarlı değil mi? Uzat diyelim. Android. Thanks. Arkadaşlar onu yaptık, onu yaptık. Arkadaşlar evet. Herkes artık Evet. Ve bütün kulüpçüler, taklacılar ve dokçular için, evet, kafadan bir şey uydurdum. Dokçular. <laughs> Evet arkadaşlar, klanıma sizi davet ediyorum. Şu an arkadaşlar klan <clears throat> arkadaşlar klan savaşlarını izleyemi yani yapmayacağız. Özür dilerim, yanlış dedim. Arkadaşlar diğer videomuzda biliyorsunuz başka klan savaşlarını açacağım on kişi olursa. Yani on kişiye yakın kişi olması gerekiyor. Bakın on kişi gerekiyor. Tek ben yapamam. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bu arada cin de geliştiriyorum. <clears throat> Cin de geliştiriyorum. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Ding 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 ding. <laughs> Her sevgili arkadaşlar. Taklaya gel.